Herkese selam. Pişmeyen pasta yapıyoruz. Tabanı için 3 paket yulaflı bisküviyi rondodan geçiriyoruz. Ben burçak bisküvisini kullandım. Daha sonra eritilmiş 4 yemek kaşığı tereyağını ekliyoruz ve kaşıkla iyice birbirine yediriyoruz. Sonra kabımıza alıyoruz. Ben böyle büyük bir borcamda yapmak istedim. Muhallebisi için 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı hindistan cevizi. Bunu böyle ocağa almadan önce karıştıralım ve orta ateşte pişirelim. Daha sonra üzerine böyle döküyoruz sıcakken. Sonra yayıyorum ve buzdolabında bekletiyorum. Daha sonra çikolata sosunu yapıyorum üstü için. Onu da sıcakken aynı şekilde koyuyorum ve yine buzdolabında 3-4 saat bekliyor. Hatta bir gece bile bekleyebilir. Bu şekilde oluyor. Afiyet olsun.